Ancak bu casusluk suçlamasına ilişkin olarak çok hazin bir tablo olduğunu ifade etmek istiyoruz ve bu soruşturmanın en az ahmak davası kadar ahmakça ve en az çirkin davası kadar çirkin olduğunu ifade ediyoruz. Yargı iktidar eliyle bir silah olarak kullanılacak olduğunda bu silah bumerang olarak gelir, sahibini mutlaka vurur. Siyasi tarihimiz bu örneklerle doludur. Kendisi de bizatihi değişik yargısal soruşturmaların mağduru olmuş bir iktidarın, bir liderin bu kez yargı eliyle siyaseti ve toplumu dizayn etme çabasını hüzünlü bir şekilde izliyoruz. Henüz soruşturma devam ediyorken ve saçma sapan bir soruşturma devam ediyorken Tele1'in yönetimine kayyım atanmış olması da adeta bunun bir fırsat olarak kurgulandığını gösteriyor. Yani bir fırsatın değerlendirilmesi değil, kurgusal olarak bunun öncesinde planlandığını gösteriyor. Bu ve benzeri yanlışlardan iktidarın bir an önce vazgeçmesini, hukukun kendi alanında bağımsız ve tarafsız bir şekilde başka bir siyasi gündemin parçası olmadan ilerlemesi gerektiğini savunuyoruz.